Ferrari mi Lamborghini mi? Hangi marka daha prestijli? Otomotiv dünyasında Ferrari ve Lamborghini, sadece markalar değil, aynı zamanda hız, prestij ve lüksün simgeleridir. Bu iki efsanevi İtalyan marka, yıllardır otomobil tutkunlarının hayallerini süslemektedir. Ancak aralarındaki farklar, hayranlarının "Ferrari mi Lamborghini mi?" sorusunu sormasına neden olur. Bu videoda, Ferrari ve Lamborghini'nin prestijini, fiyat politikalarını, başarılarını ve öne çıkan özelliklerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. 1. Prestij ve marka imajı. Ferrari, 1947'de Enzo Ferrari tarafından kuruldu ve kısa sürede motor sporlarındaki başarılarıyla adını duyurdu. Ferrari, Formula 1 tarihinin en başarılı markalarından biri olarak motor sporları dünyasında önemli bir prestij kazandı. Kırmızı at logosu, sadece hız ve performansla değil, aynı zamanda sanat ve mühendisliğin mükemmel birleşimiyle özdeşleşti. Lamborghini ise 1963'te Ferruccio Lamborghini tarafından kuruldu ve Ferrari'ye rakip olarak sahneye çıktı. Ferruccio Lamborghini, traktör üretiminden gelen bir servetle Ferrari'nin eksik gördüğü konfor ve lüks unsurlarına odaklanarak markasını oluşturdu. Lamborghini'nin prestiji, daha çok cesur tasarımları ve radikal mühendislik yaklaşımlarıyla ilişkilendirilir. Ferrari'nin marka imajı daha köklü ve gelenekseldir, yarış pistlerinden aldığı güçle kendini kanıtlamış bir ikon olarak görülür. Lamborghini ise daha genç, enerjik ve gösterişli bir imaja sahiptir. Eğer prestij, gelenek ve motor sporlarıyla özdeşleşen bir marka arıyorsanız Ferrari, dikkat çekici, sıra dışı bir imaj arıyorsanız Lamborghini öne çıkıyor. 2. Fiyat politikası ve üretim yaklaşımı. Ferrari, üretim sayısını düşük tutarak her modelinin özel ve değerli olmasını sağlar. 2024 itibarıyla Ferrari'nin yıllık üretimi yaklaşık 15.000 araç civarındadır. Bu sınırlı üretim, Ferrari'nin koleksiyoncular arasında cazip olmasını sağlar. Ferrari'nin fiyatları genellikle Lamborghini ile benzer seviyelerde başlasa da, özel modelleri ve nadir serileri çok daha yüksek değerlere ulaşabilir. Lamborghini ise yıllık yaklaşık 10.000 araç üretiyor ve daha geniş bir kitleye hitap etmeyi hedefliyor. Lamborghini'nin modelleri, Ferrari'ye kıyasla biraz daha uygun fiyatlı olabilir, ancak yine de bu fark minimaldir.
Lamborghini, tasarımda daha radikal ve cesur bir yaklaşıma sahiptir, bu da onu genç alıcılar için cazip kılar. Fiyat açısından iki marka da ulaşılamaz bir seviyede görünse de, Ferrari genelde daha yüksek fiyatlı özel modellerle öne çıkar. Lamborghini ise yüksek performansı biraz daha erişilebilir kılan bir strateji izler. 3. Motor sporları ve kazanılan başarılar. Ferrari'nin en büyük avantajlarından biri, Formula 1'deki efsanevi başarılardır. Ferrari, F1'de 16 takımlar şampiyonluğu ve 15 pilotlar şampiyonluğu kazanmıştır. Bu başarılar, markanın teknik üstünlüğünü ve dayanıklılığını kanıtlar. Ferrari, her modelinde yarış teknolojisini yansıtarak otomobil severlere pist deneyimini yaşatır. Lamborghini, motor sporlarında Ferrari kadar aktif değildir. Lamborghini daha çok GT yarışları ve özel yarış serilerinde yer alır. Ancak bu, Lamborghini'nin mühendislik kalitesinden ödün verdiği anlamına gelmez. Lamborghini, özellikle performans odaklı hiper arabalarıyla hız tutkunlarının beğenisini kazanır. Motor sporları açısından bakıldığında Ferrari, yarış dünyasındaki köklü mirasıyla öne çıkar. Lamborghini ise bu alanda daha az iddialı, ancak sivil yollarda hız ve tasarım tutkusu arayanlar için vazgeçilmezdir. 4. Tasarım ve teknoloji. Ferrari, tasarımda zarafeti ve işlevselliği bir araya getirir. Pininfarina ve diğer ünlü tasarım stüdyolarıyla işbirliği yapan Ferrari, her modelinde sanatı ve mühendisliği harmanlar. Aerodinamik detaylar, Ferrari'nin araçlarında estetikle birlikte performansı artırmak için kullanılır. Lamborghini ise tasarımda daha agresif ve cesur bir çizgiye sahiptir. Sivri hatlar, altıgen desenler ve dramatik aerodinamik parçalar, Lamborghini araçlarının ikonik görünümünü oluşturur. Lamborghini'nin tasarımları genellikle gelecekten gelmiş gibi bir izlenim bırakır. Teknoloji açısından Ferrari, yarış pistlerinden edindiği deneyimi günlük araçlara taşır. Lamborghini ise yenilikçi malzemeler ve teknolojilerle performansı artırmayı hedefler. Örneğin, Lamborghini'nin karbon fiber teknolojisi, araçların hafif ve güçlü olmasını sağlar. 5. Hangi marka daha uygun? Eğer daha fazla prestij, geleneksel bir marka imajı ve motor sporlarındaki başarıları önemsiyorsanız Ferrari sizin için doğru seçim olabilir. Ancak dikkat çekici, cesur ve modern bir tasarıma sahip olmak istiyorsanız Lamborghini daha iyi bir alternatif olacaktır. Ferrari, daha sofistike bir izlenim bırakırken, Lamborghini daha asi bir imaj çizer.
Bu nedenle seçim, tamamen kişisel tercihlere bağlıdır. Sonuça gelecek olursak, Ferrari ve Lamborghini, otomotiv dünyasında farklı karakterlere sahip iki dev markadır. Ferrari, köklü geçmişi, motor sporlarındaki başarıları ve zarif tasarımlarıyla öne çıkarken, Lamborghini cesur, yenilikçi ve dikkat çekici araçlarıyla fark yaratır. Sonuç olarak, Ferrari mi Lamborghini mi sorusunun kesin bir cevabı yoktur. Bu tamamen sizin ihtiyaçlarınıza ve tarzınıza bağlıdır. Her iki marka da hız, lüks ve prestij arayanlar için mükemmel seçenekler sunar. Sizin tercihiniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.